Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere önceki videomuzda S2 kilidini açmıştık. S2 kilidi açtıktan sonra şöyle haritalar gördüğünüz gibi açıldı. Fakat şu ilk haritada sıkıntı yok ama diğer haritaların hepsinde şöyle tamam dediğimiz zaman gördüğünüz gibi pist yok hatası oluyoruz. Hiçbir şekilde yani haritaya giremiyoruz. Bunun çözümünü göstereceğim sizlere. Herhangi bir şey indirmenize gerek yok. Öncelikle oyunumuzu kapatıyoruz. Arama kısmına kayıt defteri yazıp diyoruz, açıyoruz. Buradan şöyle kapatayım. Buradan makineye giriyoruz arkadaşlar. Lokal makine yazıyor. Tıklıyoruz. Buradan software yazıyor. Şuna tıklıyoruz. Buradan aşağı inip Microsoft'u buluyoruz. Buradan da bunu yanındaki ok işareti tıklayıp açıyoruz buradan. Buradan aşağı inip Microsoft NT'yi bulmamız lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Microsoft NT yazıyor. Yanındaki oka tıklayıp bunun üstüne bir kere tıkladığımız zaman burada arkadaşlar Product ID yazıyor. Bunun çift tıklayıp bu iki değer adıyla değer verisini kopyalamamız lazım. Bunun için masa üstünden sağ tık yeni deyip bir metin belgesi açalım şöyle. Buraya ikisini de kopyalayıp yapıştıralım. Bunlar bize lazım olacak. Ardından burayı kapatıp bunu da kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle yukarı geldiğimiz zaman buradan Microsoft'u kapatıyoruz. Aşağı inip WoW 6432 yazıyor. Bunun yanındaki oka tıklayıp buradan Microsoft'a geliyoruz. Microsoft'a sağ tık yapıp yine aşağı inip yine NT'yi bulmamız gerekiyor. Windows NT. Yanında oka tıklayıp yine bu dosyanın üstüne tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada o dosyanın ismi yok. Bunun için böyle sağ tık yapıp yeni deyip dize değeri diyoruz arkadaşlar. Buradaki ismi kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz ama şöyle yapacağız. Bunu silelim. Tekrardan dize değeri deyip buradayken direkt yapıştırıyoruz. Ardından çift tıklayıp değer veri istiyor. Alttaki veriyi de buraya yapıştırıyoruz. Ardından tamam deyip burayı kapatabiliriz arkadaşlar. Ardından oyunumuza giriyoruz. Kaydetme. Gördüğünüz gibi yine pist yok yazısı alıyorsunuz arkadaşlar. Endişelenmenize gerek yok. Bunun için şöyle pardon bir daha oyunu açıp şöyle eski kilidi deyip şifreyi rastgele yapıp kilidi aç deyip buradan demo yarışçısına nasıl geçebiliriz? Şuradan demoyu mesela bir geçelim. Geride şu an demo yarışı, yani eski kilidini kapattık. Ardından tekrardan eski kilidini açmamız gerekiyor.
Hemen indirelim. Yani videoyu kesmeden her şeyi açık açık gösteriyorum sizlere arkadaşlar. Eğer ki pist yok hatası yine alırsanız eski kilidini baştan kurmanız gerekiyor. Alt dedi. Şuradan indirme geçmişine geçelim. Tehlikeli dosyayı indir. Hemen şu virüsü kapatmamız lazım arkadaşlar. Virüsümüzü kapattık. Bir daha indirelim. Sayfayı yenile. Kapat. Bir daha tıkla. Gördüğünüz gibi bu sefer tehlikeli dosyayı indirdik. Ardından şöyle oyunun içine atıyoruz yine. Buraya şöyle taşı değiştir yapıp öncelikle ipek dosyamızı açıyoruz. Buradan ek bilgi deyip yine de çalıştır diyoruz. Evet diyoruz. Ek yapıp ne diyor? Bunu hayır diyebiliriz. Buradan kapatalım. Bunun okur ile oyunumuza girelim. Önceki oyunumuzu kapatalım. Buradan kilidi aç dediğim zaman gördüğünüz gibi eski kilidi açıldı. Ardından diğer haritaya girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi eski kilidimiz pardon, haritalarımız hepsi açıldı. Yok hatası da almıyoruz gördüğünüz gibi bütün haritalar açıldı. Yani kısacası böyle arkadaşlar. Bir şey indirmenize gerek yok. Baştan sadece S2 kilidini açmanız gerekiyor. Bütün haritalar açık. Sadece şu S3 istiyor, ona gerek de yok aslında. Şöyle mesela gördüğünüz gibi bütün haritalar açıldı. Gördüğünüz gibi yani yapımı bu kadar basit. Herhangi bir şey indirmenize gerek yok. Burada videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Eğer ki herhangi bir sorununuz varsa yine yoruma yazabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.